Şimdi 29 dil biliyorum, 17 dil öğretiyorumun uzun videosunu yapıyoruz. Bir tanesi short kaldı, onu short olarak yükleyeceğiz. Şimdi burada sırasıyla öğrendiğim diller var. Zaten gittiğim 5 üniversite bu dil. İlk Boğaziçi'nde öğrendiğim Fransızca var. İtalya'da ve Fransa'da bulundum zaten. Bu ikisinden kimse şüphe duymuyordur. Çünkü Amerika'da, İtalya'da ve Fransa'da bulundum bayağı uzun süre. Almanya'da kısa süre kaldım ama Meksika'da da bulundum. 5 yıldır da öğretiyorum Almancayı arkadaşlar. Şimdi bu ilk 5 dilde muhtemelen hiç şüphe olmuyordur. Sonra burada İskandinav dilleri var. Evet, 10. sıraya kadar hep İskandinav dilleri var. Sadece Hollandaca var. O da zaten Almancadan daha kolay bir dil. Portekizce 11, 11'e kadar şüphe olmuyordur. 12, 13 artı 4, evet. Burada gördüğünüz gibi 4 tane Slav dili var listede en altta. Şimdi bir de bilip de evet. Bunların programını da göstereyim size. Bu biraz yeni oluştu ama haftalık program, öğrenme programı arkadaşlar. Her dil, her gruptan bir dil var. En sonunda Yunanca ve Almanca var. Cumartesi, pazar ama ilk 5 günde üçer dilden listeyi gösterelim. Öğrettiğim dilleri vurgulamak açısından iyi oldu bu. İsveççe, Norveççe, Danca, İzlandaca. 5. günde Felemenkçe var. Faroe yerine işte Hollandaca. O İskandinav dili değil ama onlarla çok ilişkili bir dil. Özellikle article, iki article olması falan benziyor İskandinav dillere. O açıdan Hollandaca. Yani Almanca ve İngilizceden çok onlara benziyor bu açıdan baktığınızda. Yine Latin dilleri grubundan İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Rumence ve Fransızca var arkadaşlar. Slav dillerinden de Lehçe, Çekçe, Slovak, Sloven ve Hırvatça var. Listenin tamamını gösterdim. Programıyla beraber öğrettiğim diller. Bir de listede olup da tam olarak şu an için öğretmediğim dillerin listesi var. Latince, Boşnakça, burada harf, Türk alfabesine denk geldikleri harfler de var. Türk alfabesinde toplam 29 harf olduğuna göre Rusça, evet arkadaşlar. Slovak bu, Sloven değil, tamam mı? O listede gördüğünüz Slovendi. Benziyorlar biraz, yazılışlar aşırı benziyor. Tek harfler var. Lüksemburg'un dili Makedonca, Boşnakça, Latince, bunlar henüz öğrenme programında yok arkadaşlar. Burada da alfabenin en son kısmındaki diller var. Faroe Adaları'nın dili, Ukraynaca, Belarusça, bu Ütopyum diye görünen, Bulgarca, Sırpça, Afrikan, bunlar listede yok arkadaşlar. Şimdilik yok ama tabi bu listenin daha uzun şekli de var. Şu an zaman olduğu için onu da göstereyim. Bir de şüpheleri azaltmak adına. Gördüğünüz bak 30, 31, 32 diye gidiyor. 39, 40, 41'e kadar gidiyor. Düşünün bu listede şey bile yok yani, Esperanto bile yok arkadaşlar.
Yani aslında Esperanto'nun listede olmaması belki de iyi bir şey. Listenin sonunda biraz yerel diller var. Sardinya, Sicilya. İşte listenin en başında Litvanca ve Letonca var. Onları bir ara koyuyordum listeye. Yani bu 31 sayısı insanlar sevmediği için 29 sayısını kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz da kompleks bir dil. Arnavutça da hafif kompleks bir dil. 33. sırada Bask var. Euskadi, İspanya'daki o komplike dil. 34 Katalan, 35 Gallego, o şekilde gidiyor yani. Portekiz'in kuzeyindeki dil İspanya sınırlarında. Macarca, Fince, Estonca hepsi var yani. 39, 40, 41 Venedik'in dili. Evet. 39 yani Sardinya'nın dili Korsika ve Floransa'ya benzediği için 39'da Sardinya var. 40'ta da Sicilya dili var. Sicilya dili gerçekten Rumence'ye de benziyor. Biraz normalde 40 Romanya'nın telefon kodu arkadaşlar. Evet, bu defterde bayağı daha güzel formlar vardı. Şu anlık bu defterimiz böyle. İzmir'den dönüşte aldığım bir defter. Defteri de böyle gösterelim. Belki defterden kapak oluşturur. Oldukça güzel bir tasarlanmış defter. Ayracımızı da gösterelim. Evet, böyle Follow Your Dreams diye bir ayraç. Fena değil, değil mi mesaj?